F Y Garage, araç bakım ve yenilemede uzmanlaşmış bir servistir. Kaliteli ve özenli hizmet anlayışıyla öne çıkar. Şimdi markayı daha yakından tanıyarak söyleşimize başlıyoruz.
Merhabalar, ben Fatih Yılmaz, F Y Garage Otomotiv Workshop işletmesinden. yirmi dokuz yaşındayım. Otomotiv sektöründe on seneye yakındır hizmet veriyordum. Böyle bir işletmeye sahip olduk.
Hizmet yelpazesi.
Alanımız üç yüz metrekare, hem P P F boya koruma, yani dış yüzeyle ilgili ve artı mekanik ve yazılım bölümlerimiz var. üç bölümde hizmet verdiğimiz bir alanımız var. Bizim kurumsal firmalarla yedek parça, yani yan sanayi veya emitasyon parçalar olmaması için kurumsal firmalarla çalışıyoruz. O şekilde periyodik bakımlar yapıyoruz. Arıza tespitleri, kaçak tespitleri, onun harici ağır bakımlar gibi mekanik tarafında bu tarz hizmetler veriyoruz.
Performans uygulamalarına dikkat çekiyor.
Bulunduğumuz alanda kendine ait bir performans ve modifiye alanımız mevcut. Burada önce araçlarda performans almak istiyorsak da önceliğimiz e, aracı yol testine çıkıyoruz. Önce mekanik testlerini yapıyoruz. Yani performansı kaldırabilecek düzeyde mi diye kontrollerini yapıyoruz. Sonrasında yol testi, yol testinden sonra araca profesyonel bir şekilde e, yazılım hizmeti veriyoruz. Bunun haricinde e, araçlardaki AdBlue, partikül, E G R tarzındaki sorunları da çözümlerini burada yapmış bulunuyoruz. Sadece bu dükkan içerisinde otuz kilometre kadar bir yol testi alanımız var. Yol testi alanımızda bunların hepsini tamamlayıp aracı sağ salim teslim ediyoruz.
Aftermarket parçaları.
Aftermarket parçalarda e, Otopartiya e, kurumsal firma adında altında tedariklerini yapıyoruz ve artı montaj hizmeti de veriyoruz burada. E, o da yani kullanıcı olarak çok kolaylık olmuş oluyor. Çünkü hem buradan satış hizmeti alıyor ve ardından da montaj hizmetini de biz burada planlayabiliyoruz. Bunların hepsini prosedür gereği, yani kullandığımız herhangi bir hangi aftermarket parçaysa prosesin ve e, istenilen değerler neyse o şekilde montajını tamamlayıp müşteriye teslim ediyoruz. Böyle bir hizmet veriyoruz.
Motor yağları, arabaların kalbi.
Bizim için çok önemli olan tarafı yağ. Aslında motor yağı arabanın e, kalbi gibi diyebiliriz. O yüzden de gerçekten e, orijinal distribütör markalarla çalışmamız gerektiğini düşündük. Shell bu konuda doğal maden yağı olarak e, çok üst düzeyde ve Alman bir Ar-Ge içerisinde ve bu konuyu çok yakından takip ettiği için e, Shell kullanıyoruz. Ve haricinde performans araçlarımızda da Motul'ü kullanmamızdaki amaç araçlarımızda etanol ekstradan yakıt sarfiyatı olduğu zaman İşte kropajı önlemek amaçlı. Bu konuda Motul çok performans olarak bu değerlerin içerisinde olduğu için Motul yağı kullanıyoruz. Hem araçların ısısı hem de sağlığı açısından yüksek devirlerde bu yağ gerçekten işini yapmış oluyor. O yüzden Motul tercih ediyoruz.
Araç sahiplerine öneriler.
Aracın periyodik bakımlarını atlamak aslında arabanın bir başka da bir ekstradan sorunu varsa da bunu daha öne ve daha sonrasında da yolda kalmak, işte e, istenmeyen şeylerin olduğundan dolayı periyodik bakımlarını mümkünse Günü gününe ya da biraz daha erkene çekmek daha mantıklı oluyor. Hem araçta tahmin edilen periyodik bakım haricinde başka bir sorun varsa bunu da en azından ön planında görünmüş oluyor ve siz de bunu da seyrederken herhangi bir yolda kalma, herhangi bir arıza yaşamamak için büyük bir etken olduğunu düşünüyoruz.
Müşteri memnuniyeti ön planda.
Bulunduğumuz alanda müşteriye dinlenme alanları da sağlamış olduk. Oyun alanımız var. E, müşteri orada zaman geçirebilip e, aracını beklerken kendimiz bir hobi olarak yaptığımız için de ekstradan bu işi. O şekilde yani ikramlarımız oluyor. Çay, kahve tarzında. Onun haricinde oyun alanımız var. Eğer ki aile olarak geldiyse vakit geçirebileceği ayrı da bir ekstradan alanımız var. Ee, onun haricinde memnuniyet olarak da aracı tamamen burada şeffaf bir şekilde bakımlarını yapıyoruz. Bulunduğunuz alanda aracınızı da izleyebiliyorsunuz. Haricinde de kullanılan parçalar tekrardan araç sahibine teslim ediliyor.
Fatih Bey'e teşekkür ediyor, kendisinden son sözlerini alıyoruz.
Tuzla bölgesinde, İstanbul bölgesinde yani Anadolu yakasında bizi tercih edebilirsiniz. E, ettiğiniz şekilde dediğim gibi tekrardan şeffaf bir şekilde bir çalışma alanımız var. E, orijinal ekipman ve yedek parçaya çok önem ve gayret veriyoruz. O şekilde sizlere aramızda görmekten gurur duyarız.